Yine yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi kolay bir oyuna girdik arkadaşlar. Ve bu sefer yanımızda takipçilerimiz var. Kim ilk bitirirse onu en yakın arkadaşım olarak sayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başlatıyorum. Başlayın. Yuppi. Evet arkadaşlar, bakalım ilk hangi takipçimiz bitirecek oyunu. Hızlı bir şekilde bakıyoruz arkaya da böyle. Evet, gelin gelin koşun. Biri geride kaldı. Evet bakıyorum Alicik şu an benim için sonunda gidiyor biraz ama hızlanabilirsiniz. Arkadaşlar normalde Robux vermek de isterdim böyle oyunu kazanana. Ama bu seferlik böyle olsun. İlerleyen zamanlarda Robux vermeyi de düşünüyorum ve sizler için de benim için de daha iyi olur. Ve güzel bir video da çıkarmış oluruz. Bakıyoruz şöyle ilk baştakinin bir ismini görebilirsem. Şu an ilk baştakinin ismini göremiyorum ama güzel bir şekilde devam ediyorlar. Ben de beraber Alicik de aynı bir şekilde gidiyor ama bir kez bir yandı mı, daha doğrusu aşağı düştü mü maalesef bir 5-10 saniye geride kalıyor ve diğerleri onun önüne geçiyor. Evet Alicik hayatını kaybetti. Geldi buradan doğru olanı bul. Bu mu? Aynen bu. Evet. Sonra bu. Sonra da bu. Tamam mı? Hadi gel. Hadi gel. Alicik yapacak bir şey yok kardeşim. Çünkü ilk başta ilk bitiren kazanacak bu oyunu. Şöyle bakıyorum. Önümde de Azat bir takipçim var. Azat bir takipçi yok. Azat 10 takipçim. Arkadaşlar bazen bir otistik otistik hareketler yapıp konuşabiliyorum. Evet Azat kardeşim kayıyor. Azat düştü. Evet bakıyorum en öndekini göremiyorum ama bayağı da öndeler. Benden de öndeler arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim. Size bir de parkur arkadaşlar kolay. Sizler için kolay bir şey yaptık. Aşama 17 ve ilerleme 27'deyiz. Devam ediyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sizler de şu ana kadar like atmadıysanız like de atabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz şimdiden. Devam ediyoruz. Alicik ne ara geldin sen? Beni de geçtiniz ha. Harbi beni de geçtiniz arkadaşlar. Sizleri tebrik ediyorum. Yani bilgisayar oynayan da bir tık daha şanslı. Benim gibi ama ben hatalar yaptım arkadaşlar. Hem konuşurken hem de oynamak birazcık zor. Kolay parkur, daha doğrusu parkur kolay olsa da zor olsa da konuşarak oynamak zor. Ali'ye bakıyorum. Ali arkamdan gelmeye devam ediyor. Şu anda takipçilerim bayağı bir önde. Şuradan görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Orada gibi maşallah. Bazı kişileri buradan çağırdım ama gelmeyenler oldu. Gelmeyenler olduysa canları sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Bakıyorum Ali büyük ihtimal beni geçecek. Evet buradan bastık, zıpladık. Hoppala yaptık. Bakıyorum takipçilerime. Oo bayağı gidenler var arkadaşlar. Sizi de gördüğünüz gibi. Yani cidden takipçilerim de bayağı iyi oynuyorlar. Daha doğrusu noob olan yok. Burada hızlı koşma yok mu? Çifte basıyorum. Yok. Hızlı koşma yokmuş. Evet devam ediyoruz. Bu kaçıncı aşama? 28. aşamaya kadar gelmiş bulunmaktayız. Şu ana kadar bakıyoruz. Ha, bayağı kişi önde. Oha bu bizim takipçi olsa var ya ben artık bir şey demem ona. Ha. Evet bizimkiler bayağı önde. Ben de yaklaştım sayılır o ama daha çok yaklaşmam için hiç yanmamam gerekiyor. Evet onlar yanacaktır. Onlar yanarken ben yanmazsam tabii ki de onlara yetişirim. Ama yetişirsem daha iyi olur. Yetişemediğim için bir tek sıkıntı, çünkü kimin kazandığını, kimin önde gittiğini göremiyoruz. Belki de oradan 3 kişi diyecek ki ben kazandım abi, ben kazandım, ödül benim diyebilir. O yüzden bizim için de sıkıntı olur diye düşünüyorum.
Oh, iyi salladık arkadaşlar bu arada ama çok iyi salladık. Alicik de bana bakarak geldi. Çok güzel devam ediyoruz. Bakıyorum toplardan zıplamaya devam ediyorum. Takipçilerime bir yere yaklaştım. Azat siz beni beklemeyin. Kardeşim beni beklemeyin. Siz amacınız hızlı bir şekilde finish'e varmak. Evet. Azat da devam ediyor. Burada büyük ihtimal Azat yandı. Ben hiç koşmayacağım. Daha doğrusu böyle yürümeyi planlıyorum. Evet, bazı parkurlarda böyle bir taktikler yapıyorum arkadaşlar. Hoşuma da gidiyor. Artistik yapmıyorum ama. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Azat düştü mü? Yok. Azat arkamdan devam ediyor ama Alicik düştü. Alicik'e şimdi bakacağım. Alicik yok oldu. Alicik yok oldu arkadaşlar. Oyundan attı büyük ihtimal. Oyundan attıysa hiç şansı yok. Yapacak da hiçbir şey yok. Biz devam ediyoruz. 39. Aşamaya kadar gelmiş bulunmaktayız. İlerleme %62. Bakıyorum önüme yaklaştığım kişiler var birazcık. Ben de elimden geldiği kadar yanmamaya çalışayım ki takipçilerime yetişeyim ve kimin kazandığını, kimin yalan söyleyip söylemediğini anlayabileyim. Çünkü şu an biz diyelim örnek olarak 3 kişi kazandı ve o 3 kişiden 3 kişi de yani bir kişi kazandı ama 3 kişi diyor ben kazandım. Ben hangisine inanayım? Doğru değil mi arkadaşlar? O yüzden bu iş birazcık şansa bırakılıyor. Daha doğrusu ben arkada olduğum sürece. Ha bu arada arkadaşlar internet sorunum vardı biliyorsunuz. İnternet sorunu böyle canlı yayınlarda falan sürekli internetimde sorun çıkıyordu. O sorunu da arkadaşlar hallettik. Nedeni ise tabii ki de kablo çektim kasaya. Daha doğrusu bilgisayarın kasasına kablo çektim ve hızlı bir şekilde internetimize çok akıcı bir şekilde devam ediyoruz oyuna. Böylelikle daha güzel oldu. Yayınları da devam ettireceğiz inşallah ama şu anlık yeni bir kanal açtım ve o yeni bir kanalı da ilerletiyorum arkadaşlar. Oradan da arkadaşlar videolar yüklüyorum. Shorts videolar oraya da geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden videolar bazen aksayabiliyor. Yayınlar iptal olabiliyor. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın ve devam ediyoruz. Evet, şu anda kimse görmüyorum önümde ya. Bana baya bir fark açtılar arkadaşlar. Evet. Bana baya bir fark açtılar arkadaşlar. Aşama 52'deyiz. Onlar da şu ana kadar bakıyorum aşama 60-65 vardı diye düşünüyorum. Ben niye zıplayamıyorum? Evet arkadaşlar, kulübe ne alaka? Parkurumuz da arkadaşlar bayağı bir kısaymış. Daha doğrusu kolay obby olduğu için adı üstünde kolay obby. Kolay. Herkes yapabilir. Yani o yüzden ben bu parkur oyununu seçtim. Parkur, obby fark etmiyor. Bu oyunu seçtik arkadaşlar. Sizlerin daha iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde daha doğrusu oynayabilmesi ve videoya güzel bir renk katması arkadaşlar. Evet, daha yeni gelenler var ama onlar için artık şansımız bitti. Çünkü ilk kazanana ben arkadaşlık teklif edeceğim. Daha doğrusu kabul edeceğim. Bakıyoruz şu anda önümde kimseyi görmüyorum ha. Acaba takipçi kaç kişi kaldı? Bak yazanlar var, hiç bakmıyorum ha. Bakalım mesela ne yazıyorlarmış, şöyle bir bakalım. Ben kazandım diyen var İbrahim. Çok iyi gitmişsin. Bakıyorum sonra başka neler varmış. Şu an ben bir gideyim, ilerleyip sonra bakacağım kim kazandığını arkadaşlar. Doğruyu söyleyin ve kim kazandı ismini söylesin diyeceğim. Ve onunla en yakın arkadaş olacağım. Daha doğrusu her videoda onu çağıracağım. Yani benim sağ kolum olacak arkadaşlar. O kişi kimse, o şanslı kişi kimse benim sağ kolum olacak. Bakalım kim kazandı. Şöyle bir geçelim buraya. Evet geldik. Şu an ben buradan böyle tıkladım ve yazıyorum. Evet arkadaşlar.
Kim kazandı doğruyu söylesin. Ha, bu ikinciymiş, bu da birinciymiş. Buna bir açıklama yapalım. Evet, şöyle bir şey yazdım. Hile hurda yapmadan tüm checkpointleri alarak birinci olmalısınız dedim. Ve arkadaş buraya gelmiş ama 58'e gözüktüğü için beni Uygurlar benle onu abi random'u bile okudum yani, öyle söyleyeyim size. O kişiyi eliyoruz ve İbrahim kazandığını söylüyor. Kim birinci? Evet, kim birinci diye yazdım. Şu anda cevap bekliyorum. Evet arkadaşlar, İbrahim kazanmış öyle söyleniyor ve İbrahim artık benim sağ kolum. Her videomda İbrahim'i çağırıyorum ve İbrahim'le güzelce eğleniyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Bay bay.